Kaçamayacağım. Güzel. Çok güzel. Selamlar. Ben Rainbow. Ee, rehber videolarımıza yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz demeyeyim. Devam ediyoruz diyeyim. Çünkü belli bir süre ara vermiştik. Ee, araya FIFA videoları girmişti tabii. Biraz onların da sebebi odur yani. Ee, şöyle bir şey yaptım. Ee, sanırım Hibana'ya kadar falan vardı bende zaten. Bir de şuradan sonrası vardı. O aradaki tüm hero'ları aldım. Aynı şekilde defansta da tüm hero'ları aldım. Ee, o yüzden tam gaz e, bir şekilde hızlıca işte en son I Q'da kaldık herhalde ya da Blitz'te kaldık. Burada da Jäger'i yapmıştık, Bandit'te kaldık. Buradan hızlıca devam ediyoruz. Son hero'ya kadar e, göstermeye devam edeceğim size. Umarım beğeniyorsunuzdur, hoşunuza gidiyordur. E, bunu bana yorumlarda işte şurada burada gösterebilirsiniz. Bir like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. E, benim için de moral olur, akar. E, öyle. Hemen videomuza başlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Dikkat! Bu seride karakterler hakkında bolca bilgi alacak olmakla birlikte yapmamanız gereken şeyleri de göreceksiniz. Lütfen olumlu olumsuz ders çıkarmaya bakın. İyi seyirler. Evet. Sırada I Q var. I Q'nun üç tane taarruz tüfeği var. Anlamlandıramadığım bir şekilde. beş yüz elli iki biraz fazla sekiyor. O yüzden tercih etmiyorum. Bu biraz daha kontrol edilebilir. Biraz daha sniper'a yakın bir tüfek. Bu da A U G bildiğimiz, hani aslında çok oyunda var. Ee, işte P U B G olur, C S olur. Bunları da görmüşsünüzdür. Bir Claymore'umuz, bir de Breach Charge'ımız var. Claymore'u tercih edebilirsiniz. İşte bir pencere çıkışlarına falan koyup hani düşman dışarı çıkarsa veya işte site, site'a aldınız, site'ın girişine koyarsınız. E, site'a girerken halletmiş olursunuz ama ben Breach Charge'ı tercih ediyorum. Çok fazla Claymore'la uğraşmıyorum. Bilmiyorum niye. Ee, onun dışında I Q'nun asıl özelliği, örneğin şu an drone'la geziyoruz ve bombayı arıyoruz ya bulmak için.
We need to locate a bomb.
Bombayı bulamadığımız zaman direkt bir elektronik cihaz saptama cihazı var kendisinin. Ee, yirmi metre yakına girdiğimiz zaman e, o bombayı, elektronik cihazları, her şeyi e, yakalıyoruz. E, ve işte saptamış oluyoruz. İşte A nerede, B nerede, e, ne bileyim nerede kapkan tuzağı var, nerede başka bir tuzak var falan, hepsini görmüş oluyoruz. Zaten birazdan göreceğiz. Muhtemelen bombayı bulamayacaklar.
Ten seconds.
Bomba bu tarafta bir yerlerde galiba.
Insertion in five seconds.
Ih. Ela'yı görmüşler.
Be advised your drone has located a bomb. Proceed to bomb's location and defuse it.
A'yı buldular, B'yi bulamadılar. Hemen hızlıca B'yi bulalım biz. Ee, başkası bulmadan.
Hemen yaklaşıyorum hızlıca. Bakın şurada işte elektronik cihazların hepsini görmüş oluyorum.
Bomb has been located.
Bomba B'yi de bulmuş oldum bu sayede. Tüm elektronik cihazları, şunları bunları hepsini yakalıyorum. Ekstra puan alıyorum bu sayede, birer puan. Aynı zamanda ee, işte takım arkadaşlarım da mesela benim arkadaşımsa, e, yabancıysa biraz zor oluyor tabii iletişim ama yabancı değilse mesela örnek veriyorum. Şurada bir elektronik cihaz var.
You must recover the defuser.
Bu neye benziyor?
The defuser has been recovered.
Alarma benziyor. Alarm olabilir burada tavanda diyorum. İşte şurada bir kamera var diyorum. Şuraya dönüyorum, başka bir kamera var. Burada bir başka bir kamera var. Kameraların spotlarını, şunlarını bunlarını tarif edebiliyorum kolayca. Şimdi silahına gelecek olursak burası yakında değil, biraz uzakta muhtemelen. Orada bir adam var ama o kesin. Bu tarafta da bir window var. Her yer window olduğu için bu harita biraz riskli.
The defuser is no longer in your possession.
Zoomsuz silahların burası kötü. Bu kadar mesafe var ve ayırt edemiyorum yani bir şey var mı yok mu. Ekranın dibine girmem lazım. Örneğin biri geldi diyelim. Şöyle bir tarayalım. Evet, kontrolü zor. Yani normal olarak.
Friendly, last operator standing.
Biraz onlar rushlayacaktır zaten bana. Hiç
All friendlies have been eliminated.
vuramadık. Yapacak bir şey yok. A U G varmış. Demek ki A U G daha güzel silah. Hemen A U G alalım. Aa, o da çok fazla sekmiş uzaylara ama nasıl olmuşsa vurmuş. Tuhaf. Hemen biz de A U G alalım. Bir de A U G deneyelim. Bunu hiç denemeyeceğim bile. Bu gerçekten çok sekiyor. Ee,
Oha. Uh, can we become
scope, scope'u aynı zamanda A U G'un daha fazlaymış.
Can I get fuse, please? I wanna play Fuze.
O da ekstra bir bilgi olarak kalsın. A U G tercih etme konusunda avantaj sağlayacak bir artı daha.
You ehrenloser Hurensohn.
Need to use your drone to locate a bomb.
Frost var galiba karşıda. Yanlış görmediysem.
Drone has located a bomb. Ten seconds to insertion.
Şöyle duracağım bu sayede. Tüm garaja hakim olacağım.
Five seconds before insertion.
Garajdan girebileceğim bu sayede.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Yani sanırım bizim herhangi bir reinforce kıracak. Çok özür dilerim, esneyip duruyorum. Ee, beşe kadar video çektim.
You located a bomb.
Size içerik üretmeye devam ediyorum. Kameraları, bombaları, her şeyi gördük. Hızlıca şurayı kıracağım. Ondan sonra drone'uma bakacağım.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Kaçamayacağım. Güzel. Çok güzel. Burada biraz sabırlı oynamam gerekiyor.
Op four last stop standing. The defuser is no longer in your possession.
Aa, şurada olduğunu gördüm ya. Sanki buradaydı. Frost olduğunu tahmin etmiştik bu arada. Ee, ve galiba Frost var dedim oraya basarken.
The defuser is now secured.
Ama buna düşmem çok yanlış oldu. İçeri girerken aşağı doğru bakarak onu da engelleyebilirsiniz. Ben tabii olayın heyecanı, hemen aksiyon, bir kişi daha öldürmem lazım, herkesi öldürmem lazım. Aksiyonuna kapılıp, heyecanına kapılıp Frost tuzağına bastım. Yapacak bir şey yok. Burada kan, ak- kan akışınızı da yavaşlatamıyorsunuz. Frost'un özelliği. Kan akışınızı yavaşlatamıyorsunuz. Hareket edemiyorsunuz. Bakın şöyle ilerlemeye çalışayım. Yok. Olmuyor. Neyse, beni kurtarmaya geldi. Save me. Save me please.
One friendly operator remaining.
Oh my god, I died.
All friendlies have been eliminated.
Arkadaşım ölmeseydi iyiydi. Infoyu veremedik. Koridordan geliyor diyemedik yani.
Onu diyebilseydik iyi olurdu. Neyse, hemen hızlıca I Q'yu tekrar alalım. Ee, bu sefer de bu şeye bakmıştık zaten, çok beğenmemiştik scope takılamıyor diye. beş yüz elli ikisini alalım. A U K aralarında scope'u en yüksek takabildiğiniz, doğal olarak e, en ileri mevzilerde bile en etkili olabilecek e, silah oluyor. E, gördüğüm kadarıyla, hissettiğim kadarıyla. beş yüz elli sekiz orta mesafede biraz iş yaparız ama kesinlikle diğer silah almamalısınız bence. Scope her şeyden önemli olduğunu düşünüyorum bu oyunda. Tekrardan altını çizeceğim. Ee, özellikle yeni başladıysanız scope'lu silah olan hero'ları tercih etmeniz bence sizin için hayati önem taşıyor.
Use your drone to locate a bomb.
Be advised your drone has located a bomb.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds to insertion.
Bayağı bir görüş açısı verdik. Ee, işte girerken çıkarken hem ölülere bakar, iyi olur bu drone'la.
Five seconds to go. Proceed to bomb location and defuse it.
Hem de bizim işimize yarar bayağı bir. Şöyle bir etrafta gezeceğim. Yerin altından girişi bulmaya çalışıyorum. Tabi haritaları ezberlemek imkansız gibi bir şey, çok zor. Sadece garajdan girebiliriz herhalde. Garajdan gireriz direkt. Böyle bakayım, dışarıdan direkt bir giriş vardı diye hatırladım ama yokmuş herhalde. Buradan da daha ileriye gitmek yok yani.
The defuser is no longer in your possession.
Tamam.
The defuser is now secured.
Kan çıkmış. Biri var muhtemelen ama tuhaf. Scanlendik orada. Güzel. Montagne Peak dedi. Bizi öldürdük.
Ben biraz arkaya bakacağım.
Op four last stop standing.
Güzel. Tertemiz win oldu.
Op four eliminated.
Montagne galiba herkese. Fuze. Fuze. Fuze kalkanında iş yapıyor. Gördüğünüz üzere.
Comme un aimant, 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 comme un aimant.